Baban nasıl? Sağlığı yerinde mi?
Yaşlandı artık. Çok şükür iyi. Ayakta.
İyidir iyi. Eski toprak. Sağlamdır benim kirvem. Vallahi sünnetimde beni öyle bir tutmuştu ki tuttuğu yerin acısından sünneti bile anlamadım ha.
Ne yapsın? Senin de sağın solun belli olmazdı ki.
Evet dinliyorum.
Buyur Kirve.
Haydi. Evinden kalkıp kahveye gitmeye üşenen adam. Diyarbakırlardan kalkıp buraya gelmiş. Vardır bir diyeceğim.
Vardır. Samim'in akıbetini duyduk. Başka şeyler de duyduk.
Anlaşıldı. Ne o? Gencoları duyunca koca Oruç aşiretinin rahatı mı kaçtı?
Böyle bir şey olmaz bilirsin. Senden yana kimsenin endişesi yok.
Ha. Daha nedir?
Mesele aşiret değil. Mesele Boran'a.
Sadece töre hükmü değil, Berzan'ın şahsi meselesi. İntikam istiyor. Gücünü herkese ispat etmek istiyor. Onun için gözü hiçbir şeyde görmüyor abay. Zeliha'yı almak için her şeyi yapabilir. Tahmin ettiğimizden fazlasını. Onun için bunu almanı istiyorum. Berzan için hepimiz hedefiz artık. Yalnız ben değil, bütün ailem, yakınlarım, etrafımdaki herkes. Anlıyor musun?
Anlıyorum Boran. Tedbirleri arttırmamız lazım. Sıla'nın etrafındaki adamları da, evin etrafındakileri de.
Sadece Sıla değil, Narin, babamlar. O evin de korunması lazım. Dilan'la Emir de okula gidip gelirken.
Ben Şivan'la konuşurum. Boran, bunu da atlatacağız. Kimseye bir şey olmayacak.
Biliyorum.
Boran esaslı adamdır. Hep öyleydi. Değil kendi canını düşünsün. Aşiretindeki son marabaya kadar kimsenin sağ kalmayacağını bilse gene de sözünü çiğnemez. O vermeyecek. Ben alacağım.
Bunu böylece anlatayım mı aşirete Berzan?
Ne istiyorsun anlat Kirve. Ben aşiretin reisiyim. Töre de belli. Kanı dökülecek, can da alınacak. Ama gereği yapılacak.
Boran'a ha deyince ezemezsin. Ha şikayet ediyorum sanma. İnsan her zaman dişine göre bir rakip bulamıyor.
Senin aklın durmaz. Tilkiler dolaşıyor gene kafanda. Kuyrukları birbirine değmeden hem de.
Tilkileri boş ver Kirve. Ben o kızı alacağım. Öyle şeyler yaparım ki. Belki Boran gelir kendi elleriyle teslim eder Zeliha'yı. Ama acelemiz yok. Yavaş yavaş değil mi?
Senin ne hissettiğin, ne istediğin benim için çok önemli. Bunu iyi anlamanı istiyorum. Bu konunun seninle bir ilgisi yok.
Tamam ama eğer Zeynep ablayı eve çağırmama kızdıysan bir daha yapmam. Ben giderim. Çünkü biz...
Biliyorum. Ama dediğim gibi konu seninle ilgili değil, bizimle ilgili. Zeynep bir daha görmeyeceksin. Ama istediğin zaman başka bir doktorla konuşabilirsin. Tamam mı?
Hı hı.
Tabii benimle de konuşabilirsin. Her konuda. Hatalarımdan ders alırım ben. Dilan, eğer birbirimize açık ve dürüst olursak üstesinden gelemeyeceğimiz şey olmaz. Öyle değil mi?
Öyle abla, tamam.
Dilan. Haydi yavrum yemeğin altını yakıver. Baban gelir birazdan.
Olur.
Sıla. Ne oldu yavrum de hele. Var bir şey besbelli.
Sana bahsettiğim kadın vardı ya.
Zeynep ha?
Artık bir şey yapmam gerekiyordu anne. Ben de açık açık konuştum. Daha fazla hayatımızı karıştırmasına izin veremezdim.
İyi etmişsin yavrum. Haydi hayırlısı.
Evet. Hayırlısı.
Zeliha'yı da en kısa zamanda Zeynep'in evinden çıkarmamız lazım. Daha fazla orada kalması tehlikeli.
Biliyorum.
Haber var mı Ziya'dan?
Dün konuştuk. Soruşturuyor. Belçika'da bizim aileler var biliyorsun. Belki onların yanına yerleştireceğiz.
Bir an önce yollasak çok iyi olacak.
Ne oldu?
Bilmediğim bir numara. Efendim?
Boran Ağa.
Evet.
Boran Ağa, seninle görüşmem lazım.
Kimsiniz?
Çok mühim bir mesele konuşacağım. Zeliha ile ilgili.
Zeliha mı?
Nasıl gidiyor tedavi anne? Hiç bahsetmiyorsun.
İyi gidiyor yavrum, iyi gidiyor, merak etme. Bir şey olsa söylerdim sana.
Midem bulanıyor mu?
He, bazen bulanıyor ama daha iyiyim çok şükür. Yarın da ilaç verecekler.
Ben de geleyim mi?
Yok yavrum yok, sen bak işine, biz gideriz babanla.
Kaç kere daha vereceklermiş ilacı?
İşte yarınki ilaçtan sonra bakacak doktor. Kanserli hücreler çoğalmış mı azalmış mı? Ona göre karar verecekler. Uy. Haydi iç çayını iç.
Kimler oturuyor burada?
Bizim evimiz, biz oturuyoruz.
Kaç kişi oturuyorlar?
4.
Kimler kimler?
Emir.
Sağ ol çocuğum.
Ne istiyormuş oğlum, kimmiş o?
Muhtarmış baba. Evdekilerini sordu. İsimlerini istedi tek tek.
Ula oğlum bu senin işin mi ya? Çağırsaydın ananı ablanı.
Ne var ki baba? Ben bilmiyorum evde kim var kim yok.
Ula zevzek zevzek konuşma ha. Burası koskoca şehir oğlum ya. Hırlısı var, hırsızı var.
Baba muhtar seni de sordu. Senin adını hatırlayamadım bir türlü.
Uy, ula oğlum insan babasının adını unutur mu?
Ne yapayım baba? Cepte harçlık kalmayınca başta da akıl kalmıyor ha.
Sen babanın adını unutursan daha çok cebinde harçlık ararsın, tamam mı?
Ya baba şaka yaptım. Ben unutur muyum Celil Sönmez'i?
<laughs> Ula babayla şaka da yapılmaz, tamam mı? Yürü.
Ben de yavaş yavaş kalkayım anne.
Kızım otursaydın baban gelir şimdi, bekle.
Aslında iyi olurdu. Onunla da konuşmak istiyorum.
Hah. Dilan'ın şu okul işini değil. Konuş yavrum konuş. Bizi hiç dinlemiyor. Sağ olsun bir inat.
Narin nerede?
Dışarı çıktı, bir arkadaşını görecekmiş. Dernek mernek dedi ama benim pek hatırımda kalmadı.
Anladım. İyi yapmış.
Hoş geldin kızım.
Sen de hoş geldin baba.
Hoş geldin Celil.
Hoş bulduk Bedar.
Alışverişten mi geliyorsunuz?
Yok, ben okuldan geliyorum. Babam gitmiş.
Tamam. Şimdi sen poşetleri al, yerlerine yerleştir.
Anladım. Önemli bir mesele var. Emir git diyorsun değil.
Aynen öyle diyorum.
<laughs> De haydi ula.
Baba, biraz oturalım mı? Gel bir otur.
Ne oldu kızım? Hayırdır, bir şey mi var?
Var baba. Dilan'ın okul meselesi.